Yani biliyor musun, geçen gün yorumlarda birisi şey yazdı. Yeni Türk Alman vlogu çeker misin yazdı. Ben de o yüzden bu videoyu çekiyorum. İzliyorsan senin için çekiyorum. Bugün yeni kur başlıyor. B2 kuruna geliyoruz ve yeni bir sınıf olacak ve yeni bir hoca olacak ve sınıfta tanıdığım kimse yok. O yüzden sınıfta pek çekemem muhtemelen. Ama teneffüste diğer arkadaşlarımla falan çekerim. Bu arada sıfır uykuyla gidiyorum. Çünkü 10 gündür tatildeydik ve saat 8'de falan uyuyup 4'te uyanıyordum. Servisin gelmesini bekliyorum bu arada. Servis gelince Sude'nin yanına geçeceğim. Günaydın. Günaydın Sude.
B1'i geçtik.
B1'i geçtik. A1'de beraberdik.
Arkadaşlar yiyeceğim.
Şimdi B2'de.
Ceren.
Kombininiz kaç lira acaba?
Sayamıyorum arkadaşlar.
<laughs> Ki ben ne yaptım biliyor musun bugün? Full kahverengi giydiğim için. Bir de <laughs>
Oh. Biz B1 nasıl geçtik sanıyorsunuz?
uyuyarak geçtim.
Uyuyarak değil. Sınav günü oruç tuttum.
Ha, Allah kabul etsin. Kahverengi kombinime özel, kahverengi zikirmatik. Bir de Ramazan özel bunu aldım.
Ben de 3'te yattım, 5'te kalktım.
Bu arada bir dakika. Bizim A1'deki sınıfımız ilk videomu H25'ti. Ben şimdi tekrardan H25'teyim. Bu bir işaret. Galatasaray'ın 25. şampiyonluğunu alacağız bu sene. O yüzden iki kere 25'e düştüm. Ben gerçekten bunun bir işaret olduğuna inanıyorum. Günaydın abi.
8-9.
Yaz geldi, insan kokmaya da başlıyor ya.
Hayır.
Tağ'ı özlemiş misiniz?
Hayır.
Özlemedim. Zehra sen?
Sizi özlemişim.
Keşke ya. <laughs> Merhaba kızlar. Nasıl geçti B1?
Ama bir dakika.
Bu arada benim B1'de arkadaşım yok zannediyordum ama varmış.
B2.
B2'de evet. Efe ile aynı sınıfa düştük çok şükür.
Arkamda oturuyor.
Arkadaşlar bu üç kız
Arkadaşlar üçümüz de aynı sınıftayız.
Ne?
aynı sınıfa düştü.
Şaka yapıyorsun. Ay.
Valla belki.
<laughs>
Hallo zusammen, heute haben wir einen Schneemann gemacht.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber sınıfta oturuyoruz.
Cam ne?
Nasıl geçti? Okul hocanız falan nasıl?
Hoca çok tatlı.
Tatlı.
Nereli? Türk mü?
Hacettepe'de okumuş.
İkisi de Türk.
Hoca iyi ama derse katılmaya zorluyor. Bu aslında belki de güzel bir şey bu arada. Evet Zeynep, tatilde 10 günlük bir tatilimiz vardı. Ne yaptın?
10 günlük tatilde ne yaptım? Tabii ki de Maraş'a gittim. Yani benim başka tatil anlayışım yok. Hani babaların köye gitmesi gibi ben de her zaman Maraş'a gidiyorum.
Yalan söylüyor ya. Hollanda nereye gitmiştin?
Aslında o A1'in sonunda Hollanda'ya gittim. 3 gün. Oradan hemen Maraş'a uçtum. 2-3 gün de olsa Maraş'a gittim. Ama oruç olduğum için çok verimli geçmedi. Gece 5'te yattım. Sonra öğlen 5'te uyandım.
Hemen kapatıyorum.
Uyudum yani. Uyudum. Akşam da gezme.
Ben de
Arkadaşlar ben bir gün buz pateni yaptım. Sonraki günlerin hepsinde evde yattım. Bazı günler iftara gittik. Güzel güzel yemekler yedim. Öyle bir tane dizi bitirdim. Daha önce izlediğim bir diziyi bitirdim. Heartstopper. Ve uyku düzenimi tamamen bozdum.
yani. Sude sen ne yaptın?
Arada bir dışarı çıktım arkadaşlar, çok kısa. 3-4 gün evde yattım. Çünkü Şey takıldı, diş takıldı. Hiçbir şey yapmadım. İftarlara gittik. İşte sınıf şeyine gittim. Yani arkadaşlar hastaydım.
Arkadaşlar ben bunu kıskandım bayağı çünkü aynı liseden geliyoruz. Ama onların sınıfı iftar yapmış. Bizim sınıfımız hiçbir şey yapmadı.
By the way,
Bizim sınıfımızın sınıf grubu var mı onu bile bilmiyorum.
Heh.
Aldığım charmları gösterir misin?
Gel.
Ben mi göstereyim? Evet. Özellikle şu çok tatlı.
Evet.
Çok tatlı. Böyle iki tane charm aldım.
Hayırlı olsun. Güle güle kullan Zeynep'ciğim.
Teşekkür ederim.
Neyse biz şimdi yürüyeceğiz ama ben kamerayı taşıyamam.
Atayım mı?
Ha, kamerayı şuna sarıp geziyorum çünkü utanıyorum yani. O kadar sosyal şeyim yok benim. Elinde kamerayla gezebilecek olan biri var mı? Yok değil mi?
Ben gezerim.
Aranızda. Sen gezer misin?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet.
Halo Suzam'ın.
Zehra'nın takımı 9 kişi Konya'dan. <laughs>
Ya, hayır öyle bir şey yok arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi yapabilecek tek aktivitemiz olan yürüme şeysini yapacağız. Selam Tığ.
Bu videoyu çekme nedenimi söyleyeyim mi? Geçen yorumlarda bir kız yazdı.
Evet, bu kız bu videoyu şu an izliyorsan hep senin için.
<laughs> Lütfen Tuğ'dan daha fazla vlog çeker misin diye.
Eğer gelmek için diyorsan gelme.
<laughs> Kızlar siz önerir misiniz?
Yok. Ya Zehra.
Eğer buranın şartlarının farkındaysa
Biz de farkındaydık, onu bilerek geldik
Yok dostum.
kanka bu
ama.
Yok.
farkında ya olmadan gelmiş.
Arkadaşlar toplama kampımız.
Yani takılabileceğiniz tek alan burası ve Vega Cafe olduğu için çok
Ya bir kere daha
Abi Vega çok uzak bu arada.
fazla kişi var. Evet, Vega'ya ben çok üşeniyorum.
Ben yürümeye üşenirim oraya.
ucube demeyelim ama biraz farklı. Aslında eğer sigara içiyorsanız biraz mecburiyet orası.
Zeynep, TAÜ'ye gelmek isteyenlere ne önerirsin?
Bence bu çok klasik bir konu ama en önemli konu bence ulaşım. Beykoz'un gerçekten dağda olması. Ve ben Beykoz'da oturuyorum.
Ve bu kız Beykoz'da oturmasına rağmen ulaşımdan sıkıntı.
<laughs> Yani tek mesela Beykoz'da metro olsa hani bir şekilde yine gelinebilir diye düşünüyorum. Ama yani Beykoz'da sadece otobüs var arkadaşlar ve eğer Kadıköy, hadi Kadıköy bir nebze neyse ama karşıda oturuyorsanız buraya ulaşımınız bence çok zor genel olarak.
Hayır, bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Ben karşıda oturuyorum.
Mitler shuttle arkadaş.
Bazen saat 5'te eve varabiliyorum. 3.30'da bitiyor okul. Ama Kadıköy'de otobüs var sadece. Raylı sistem olmadığı için burada ulaşım inanılmaz zor.
Aynen.
Bizim günde kanka 4 saatimiz belki yolda geçiyor yani.
Ama siz mesela servise gitmeseniz sizin de çok uzun sürer
Olmuyor ya.
Evet, servise gitmesek bizim
yani.
Servise
zaten zor.
Ve bence şu kısım kötü.
gitmesem bu okula gelmem arkadaşlar, bırakırım.
Evet.
Servis imkanı sadece hazırlıklara sunulması, hazırlıkta sunulması ve bölüme geçildiğinde sunulmuyor böyle
Ya
Olsun, seneye
bir şey bildiğim kadarıyla.
lisanslara var.
mecburen eve çıkmak zorunda kalıyorsunuz.
Lisanslara var ama kimse... Evet, biz o yüzden <laughs> seneye bir ev düşünüyoruz.
Yani o yüzden mecbur, okulun yurdu da daha açılmadı bu arada.
Gelmek zor.
O yüzden seneye mecburen ev tutmak zorunda kalırsınız. Yani yurt çıkmazsa yine. Çünkü yurt da çok büyük değil.
Ben şöyle diyorum. Eğer kesin olarak diyorsanız abi ben Almanca öğreneceğim, kesin Almanya'ya gideceğim, başka hiçbir hedefim yok diyorsanız gelin, çünkü başka seçenek yani buradan daha iyi Almanca öğrenebileceğiniz bir üniversite yoktur muhtemelen.
Aynen başka bir üniversite.
Ama öyle değilse İngilizce de okurum okey diyorsanız ben başka
Kuş geliyor.
Gerek yok bence.
İngilizce bölüm yazmanızı tavsiye ederim. Almanca'ya gerek yok diye düşünüyorum.
İngiliz yani işletme okuyorsanız böyle bir şansınız yok arkadaşlar. <laughs> Hayır.
İngilizce işletme Yıldız'da falan falan var yani.
Merhaba Serra.
Merhaba. <laughs>
Videomuza hoş geldin.
Türk Alman hakkında ne söylemek istersin?
Evet, sen gelmek isteyenlere önerir misin, önermez misin?
Yani hedeflerine bağlı olarak. O zaman şöyle söyleyebilirim.
Arkadaşlar Serra diyor ki arkadaşlar hedeflerinize bağlı olarak değişiyor. Eğer gerçekten çok istiyorsanız her şekilde katlanırsınız.
Aynen, Almanya hedefiniz varsa özellikle.
Ben de aynısı.
Ama başka bir yer tutmuyor diye, ek kontenjanınız var diye geldiyseniz katlanılmıyor.
Yok, ben katlanıyorum arkadaşlar.
Katlanılıyor da.
Biraz yorucu, stresli ya.
Ya evet, ulaşım zor, etrafta, Etrafı köy.
Yani bence aynen. Gerçekten köy yani.
Okulun içerisinde sadece bir tane kantin, bir tane vega kafe var.
Ve bence şey kısmı da çok stresli. Kur sürelerinin çok kısa olması. Kur 7 hafta diye söyleniyor ama son hafta zaten sınav haftasına gidiyor tamamen. O yüzden 6 hafta görüyorsunuz yani bence ders olarak da. O yüzden bu da çok kısa.
Evet, mesela B1'i başka dil şeylerinde, kurslarında falan birkaç ayda bitiriyorlar. Biz 6 haftada B1 bitiyor. Öyle olunca da çok şey olmuyor.
B1 bitmiyor yani. Çok Yani şu an hiçbirimiz B1 değiliz arkadaşlar.
Bitmiyor. Evet, biz mesela hepimiz şu an Hepimiz şu an B2 kurundayız ama hiçbirimiz B1 gibi konuşamıyoruz yani.
Ben A2'yim.
Çünkü o yavaş yavaş oturtulması gereken bir şey. Çok hızlı olunca o temel tam olarak oluşmuyor. Biz 90'la geçmişiz ya, hiç mesela B1 gibi konuşamayız.
Yani
Çünkü çok kısa.
zor biraz. Aynen.
Zaten dil alışarak gelişiyor yani.
Evet. Bence Almancayı 3 yılda konuşsan böyle aynı şekilde maruz kalsan hala çok zorlanırsın.
Bence biraz da o ülkeye gitmek de önemli yani.
Evet.
Almanya'ya gidip onu deneyimlemen lazım.
Ya çok gerekli değil bence Almanya'ya gidip ekstra deneyimlemek.
Konuşma açısından şu an
Hayır ama lazım bence. O dile sürekli.
Eğer istiyorsanız yani dile sürekli
geliştiremiyorsun ki.
Kolay yoldan belki de ilk yüze gireceksiniz ama rakipleriniz çok güçlü arkadaşlar.
maruz
Mesela.
Peki nasıl başladı B2, güzel mi?
B2 iyi, dersi dinliyorum, katılmaya çalışıyorum ki nasıl başlarsan öyle gider diye çünkü.
Güzel.
Kanka sus, evet de ya bir kere de yok deme ya.
Evet arkadaşlar, evet tamam, inanıyorum sana Ceren.
Senin yanındaki çocuk hem geç geldi çocuk, 3.
Hocanın önünde çok gerici.
derste geldi hem de geldiği gibi yattı.
Uyuyor kanka, full uyuyor.
<laughs> Sonra kalktı bir şey sordu ama hani yüzüne iz çıkmış. <laughs> Yüzü kızarmış, dedim günah diye.
Almanya'ya gidiş dönüş bilet bak.
YouTube'a. Ben YouTube'a atmıyorum kendim. Şu an videoda mıyım? Evet, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Erster Tag auf B2. Ders nasıl geçiyor?
6'da ödev mi?
Yani ilk günden bu kadar sıkılacağımı. Abdullah Efe Icardi. Sen abi Icardi için mi yaptın?
Yok kanka ya, ben valla Eminem'den yaptım. Eminem'den yaptım. Yalan yok.
Red line.
Evet, saat 6 ve ben daha eve yeni gelebildim. Normalde 5-5.30 arası evde oluyordum ama bugün inanılmaz trafik vardı ve uykusuzluktan gerçekten ölüyorum. Şimdi gidip iftara kadar uyuyacağım. Neyse, okulun ilk gününü böyle kapattık. Yarın görüşmek üzere.
Bugün hava kötü biraz. Şu an saat 7.30. Ben dün saat 6'da eve geldim. 6.30'da uyudum. Sonra iftara kalktım. İftarı ben 5-10 dakikada yaptım değil mi anne? Direkt yemeğimi yiyip yattım. Saat gece 2'de uyandım. Sonra bir daha asla uyuyamadım yani. 5,5 saat oldu. Yağmurlu havaları hiç sevmiyorum. Ve dün annem konuştuk ya. Biri yorum atmış. Başka biri cevap vermiş. Ben kesin Almanya'ya gitmek istiyorum. Lütfen çek yazmış. Bir de büyük harflerle yazmış. O yüzden bugünkü videoyu da sana armağan edeyim. Yarın da başkası. Aynen yarın sen yazsana. Servis geliyor. Anneciğim teşekkür ederim. Getirdiğin için. Bu enerji. Evet. Zehra'nın maskarası.
Kanka beni çekme.
<laughs> Ama niye bu kadar büyük? Görüşürüz arkadaşlar. Derse gideceğiz. Belki ilk gün nasıl geçti?
Kolay. Çok kolay. Çok kolay.
Dersin başlasın. İster misin? Evet.
YouTube'da paylaşabilirim.
Gerçekten mi?
Haftalık.
150 abone. İzleme bu.
Merhaba YouTube. Bir gün ünlü olacağımı biliyordum.
Hayır YouTube. Sınava çalışırken Boğaziçi'ni çekiyorlar ya böyle, hep onları izlerdim.
Aa işte Türk Alman'da yok. O da ben olmaya karar verdim o yüzden.
Evet, bence de mantıklı.
Çok çok mantıklı.
Mantıklı. Gelsinler, bence güzel olur ya.
Gelsinler bence de.
Şimdi kafaları karışacak. Dünkü arkadaşlarım da gelmeyin dedi. Siz de gelin diyorsunuz.
Abi çalışan hazırlığı geçiyor.
Katılıyorum. Biz B2'deyiz.
B2.
Biz derse geçiyoruz.
Derse geçiyoruz. Almanca öğrenenler genitiv bilmiyor. Bir, iki sıfat çekim bilmiyor. Sıfat çekim çok zor.
Ben sallıyorum ya. Şeyi mesela biliyor musun? Akuzatif, datifde falan şey yapıyoruz ya. Ihr, in, im.
Ben biliyorum.
Biliyor musunuz hangisi hangisine geliyor?
Vallahi. Evet.
Ben bilmiyorum.
Ben de.
Ben de. Ben de.
Tamam, ben de bilmiyorum. <laughs>
Und eine junge Frau, zugegeben eine ziemlich sympathisch wirkende Frau.
Irgendwann habe ich dann gemerkt, dass die anderen alle noch im Haus standen.
B2'nin ilk Hören'ında kaç doğrum var?
Ben dört tane dinledim. Dört dinledim, dört doğru.
Yani onda 4.
Hayır, dörtte dört.
Birisi dedi ki bu bölümü dedi başka bir yerde okusaydın derdim ama Türk Alman'da okuyorsan çok iyi falan yazmış.
Evet.
Mesela şimdi TAU'ya gelmek isteyenlere ne öneririz?
Ne öneririm?
Ya da gelin gelmeyin falan. Daha iyi bir Almanca eğitim muhtemelen bulamazsın.
Parasıyla bile bulamaz.
Okulda İngilizce bölümü okeyim falan diyorsanız ben Yıldız'a falan giderim.
Ya uğraşmak falan istemiyorsan gelme buraya. Burada uğraşıyorsun abi.
Kanka ben sadece Almancadan bahsetmiyorum bu arada.
Ben sadece Almancadan bahsediyorum. Yani mesela Almancam varsa ya geçebilirim diyorsan gel.
Ha evet. Hayır kanka o zaman da bence Almancan varsa senin zaten Almancan vardır. Belgeni alırsın. Almanca okumana gerek yok.
Benim hepsi tutuyor.
Köy.
Yıldız, Marmara falan. Ben neden buraya geldim? İsmi güzel. Yıldız ben gidiyorum ya.
Ben Almanca diye geldim. Sırf Almanya'ya.
Ha ben de Almanya'ya gideceğim diye geldim.
Evet. Ben o yüzden geldim.
Tamam, gitmeyi hala düşünüyorum.
Yoksa ben niye Beykoz'a kadar geleyim?
Tam Yıldız güzel okul. Ben gidiyorum arada Yıldız'a ama çok kalabalık. Bir de şey var bak şimdi burada mesela ortalama muhabbet ettiğin insanlar işte en düşük sayısal 50 bin, işte eşit ağırlık 30-40 binlerde. Şimdi Yıldız'da öyle bir şey yok ya. Adam 100-300 binde bile alıyor.
Kanka bu çok eğer viral olursa linçlenebilecek bir şey bu arada.
Anladın mı? Link olsun abi. Bizim arkamızda Türk Alman Üniversitesi var.
Kadir Gürlü var.
Kadir Gürlü var. Eğer diyelim çok yüksek yaptınız. Ya şu an o seviyede değil okul. İleride olabilir. Çok yeni bir okul.
Bir de Alman, bir de
Ama bağlantıları kuvvetli. 5-6 yıl sonra değişir mi? Türk Alman'da bence çok daha iyi olur.
değişebilir çünkü 2 sene 3 sene öncesine bile göre fark var sıralamalarda.
Aynen. Bir de mesela yurt murt da açılıyor.
İnşallah açılırlarsa ben yurtta güya geçecektim.
Canlanır bura.
Beni aldılar sınıftan aşağıya getirdiler ama bir şey yapmıyoruz yani, oturuyorum.
Türkiye'de falan mı? O zaman hiçbir yararım dokunmadı bana.
Evet, bugün de böyle geçti. Burada kapatıyorum şimdi. Anneannemlere geldi. İnanılmaz soğuktu. Allah. Açıl. Okey. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın. Ben bu vlog işinden çok sıkıldım biliyor musun? 2 gün yeterli bence ama
Sevmediğim bir iş yapamam.
sevmediğim değil ama 4 gün çok geldi. 2 gün iyiydi ama 4 gün diye başladığım için 4 günde bitireceğim yani. Niye bu niye netlemiyor? Havalar kötü olduğu için hep sınıftayız, dışarı falan çıkmıyoruz. O yüzden sadece içeride arkadaşlarımla oturup konuşmamı çekebiliyorum yani. Bugün yine hiç uyumadım. Bugün dersimize farklı bir hoca gelecek. Henüz daha tanışmadık hocayla. Sesim çok az çıkıyor ya. Benim mikrofon almam lazım.
Niye sürekli şikayet ediyorsun?
<laughs> Sürekli şikayet mi ediyorum?
Evet.
Arkadaşım gelmiş. Ben gidiyorum.
Güle güle.
Wir machen Zusammenarbeit. Jemanden Nie değil mi?
Niemand.
Niemand, doğru.
Ne yapıyorsun sen? Ceren ilk defa derse kalkacak. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Heyecanlıyım. Heyecanlıyım.
<laughs> Yanlış çıkar inşallah.
Ivan diyeceğim ben. Lan bu Ivan bebek değil mi? Ivan arbeitet in der Produktion eines großen Automobilherstellers.
Dankeschön. Tek alkışlanan benim ya.
Ivan, Ivan o Geburt. <laughs> Ivan, Ivan. Ivan, Ivan.
İvan İvan bence de.
Ivan, Ivan. Koko'ymuş Koko.
Zaten
Hocam böyle bir şey var mı ama ya hocam?
hocam ya Almanca böyle bir kelime yok. Zaten orayı bozarsak onların bir daha bir şansı kalmıyor. Biz kazandık. Bir de isim şehir oynuyor mu?
Ceviz bitki mi abi?
Ama ceviz yazmış, ceviz ağacı yazmış.
Eşya ne?
ChatGPT'ye sorsan ceviz bitki mi?
Tabii sayılır Hayır, bitki tabii.
Ceviz bitki değil ki. ChatGPT'ye
Abi ceviz bitki. Ceviz bitkidir diyor.
Ceviz bitkiymiş arkadaşlar. Özür dileriz Buğra. 15 puan.
Horoz.
Yok.
Tamam. Eşya.
Merhaba kızlar.
Çekiyor musun?
Evet.
Benim de artık kameram var.
Kameramın alanı doldu. O yüzden Zelal'in telefonuna şey yaptım ve biz iftarı çoktan yaptık. Burada ekleyecek bir şey yok herhalde. Konuşmak istediğiniz bir şey var mı?
Bu kız habire benim gıdımı çekiyor ya. Kendi gıdısı yok ya.
Ben Var nasıl yok? Hiç beklemiyordum bu arada. Işık kötü ya.
Arkadaşlar şimdi biz yürüyoruz.
Etrafı göster. Etraf çok boş.
Yarın Ceren'le birlikte Türkiye Macaristan maçına gidiyoruz.
Kanka lütfen erken gel. Ben yarın maça 4 saat erken gideceğim ve Bakırköy bu saatte niye boş bıraktınız?
Kan gelebilirsem geleceğim. Bizim oturduğumuz kafe çok gürültülü.
Evet. Ve bir daha oraya geri döneceğiz. Şu an ufak bir işimiz var. Evet, günaydın. Bugünkü kombinim böyle. Burada kamerayı almadım. Stada gideceğim için oraya almıyorlar kamerayı. Bugün telefondan çekeceğim. Ve böyle küçük bir çanta aldım çünkü çıkışta arkadaşıma bırakacağım. O götürecek, pazartesi günü alacağım. Yani kitap falan almadım. Ve şu an yağmur mu yağıyor?
Evet.
Mecbur mont giyeceğim ben. Mont giymekten nefret ediyorum. Galiba annem haklıymış.
Anneler her zaman haklı.
Dün demişti ki sürekli şikayet ediyorsun videoda bir şeylerden dedi. Gerçekten sürekli bir şeylerden şikayet ediyorum. Özür dilerim. Sude nerede?
Kleine Kinder können keine kleinen Kirschkerne keine knicken, kleine Kirschkerne können kleine Kinder keine knacken.
Şöyle.
Şeyma. Şanslar.
Ben bayağı erken geldim ya. Yemek de yiyemiyorum, canım sıkıldı ama orucu bozmayacağım. Evet arkadaşlar, Zelal de geldi. Saat 6 oldu ve ben 4 4'ten beri, 4'e 10 geçeden beri falan tek kalmadım. Okuldan bir tane daha çocuk vardı. Onunla beraber oturuyorduk biz. Konuştuk bayağı. Şimdi de böyle bir Messi ve Arjantin, arkasında da kocaman 10 Messi yazıyor. Normalde ben montsuz gelmek istiyordum ama annem
Aradım seni çıkıp sokaklara.
yemeklerimizi aldık. Ama bir saat 40 dakika falan var iftara.
Ya ben gerginim birazcık. İlk defa tek başıma gireceğim.
Statta ben varım, Zelal var, Beril var. Benim diğer aile, annem, babam, iki tane kardeşim var.
Benim diğer aile fertlerim var.
Ve hepimiz ayrı ayrı oturuyoruz, saçmalığa bak. Şuraya bakın. Tamam. Çok soğuk var. Titriyorum. Saldırın, saldırın, saldırın! Saldırın, saldırın, saldırın!